Millet için ettim yordum sefer, kükremiş aslan kesilir her nefer.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı programında yine sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben program sunucunuz Numan Nurullah Aras, kıymetli hocam Mehmet İşcan ve ses teknikerimiz Ahmet Karaduman. Hepinize hayırlı günler diliyoruz efendim. Çanakkale'deyiz, artık kara savaşlarındayız. Birbirinden duygulu mücadelelerin olduğu yerlerdeyiz. Bir önceki programımızda burada yaşanan Yarbay Hasan'ın tatmış olduğu şehadeti anlattık. Ve sonra dedik ki bir insan dedik nasıl şehit olur, bir şehit nasıl ölür dedik. Ve sevgili Mehmet İşcan hocamızın o muhteşem anlattığı o hikayeyi dinledik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz hocam. Siz bir şeyler söyleyeceğim demiştiniz. Ben sözünüzü yarı kesmiştim. Buyurun hocam.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Yarbay Hasan Bey o gün orada şehit oldu. Bu savaşın daha birinci günüydü.
Birinci günü.
Ve onun yerine başka komutanlar geldi. Ard arda üç günde üç tane alay komutanı, tabur ve bölük komutanları ile beraber saydığımız zaman üç gün içerisinde tam yirmi üç tane komutan kaybetti bu alay.
Evet. yirmi üç tane komutan.
yirmi üç tane komutan kaybetti.
Bu alay yirmi üç tane komutan kaybetti.
Evet, yirmi üç tane komutan kaybetti.
Evet.
Burada tabur ve bölük komutanlarıyla dahil olarak. Ve
Asker, askerlik belki bilgisi olmayanlar için veya hanım dinleyicilerimiz için de söylemek gerekiyor. Ee, evet.
onu ben şöyle izah edeyim müsaade ederseniz.
Böyle şey yaparsak daha iyi olur. Evet.
Şimdi e, bir bölük iki yüz elli civarında aşağı yukarı olabilir.
Evet. Evet. Hı hı. Evet, bir bölük.
Evet, bir tabur da üç bölükten oluşuyor veya dört bölükten oluşuyor.
Yani yedi yüz elli ile bin, bin arası.
yedi yüz elli ile bin.
Hı.
Alay da üç veya dört taburdan oluşuyor alay.
Evet. beş bin, dört bin, beş bin arası.
üç bin ile beş bin arasında ama bu bizim Çanakkale Savaşları'nda genelde üç bin civarındadır alaylarımız.
beş bin arası. Evet. De, de, üç bin. Hı hı.
Üç tane alayın birleşiminden de bir tümen meydana geliyor.
Evet.
dokuz bin ile on bir bin arasında.
dokuz bin ile on bir bin.
Burada altıncı tümenin mürettep alayı, on yedinci mürettep alayı savaşıyor.
Hı hı.
Yani iki bin beş yüz üç bin civarında bir alay burada savaşıyor.
Evet.
Ve üçüncü gün bu alaydan askerler, alayın bağlı olduğu altıncı Tümen Komutanı Miralay Süleyman Şakir, hatıratına onun raporlarını ihtiva eden bir kitap var elimizde, yayınlandı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, oradan öğrendiğimize göre siperlerde yirmişer otuzar kişi kalmış bölüklerden.
Hı hı.
Yani bu kadar tükenmiş savaşın üçüncü günü. Ve öğleye doğru Senegalli askerler bu siperleri hepsini işgal etmişler. Bu askerlerimizi esir almışlar.
Hı hı.
Ve tüfekler de başlarına dikilmişler.
Hı hı.
Gemilerden gelip de bunları götürecekler diye bekliyorlar.
Hı hı.
Ama bu arada bizim şu tam karşımızda Alçıtepe tarafında, o tepeden tarafta denize doğru uzanan bir sırt var.
Evet.
Cesaret sırtı diyoruz.
Hı hı.
O sırtta da bizim ihtiyat birliklerimiz vardır. Beş bölük asker vardır.
Şu ağacın belki olduğu sırt diyorsunuz herhalde, değil mi hocam?
Evet, daha evet o sırtlar ağaçlık, zeytinlik sırtlar.
Orası. Evet. Evet.
Oralarda dağınık bir vaziyette ihtiyatta bekleyen birlikler var. Ne demek ihtiyat? Yedekte bekleyen.
Evet.
Yani cepheye gidin diye yazılı emir geldiği zaman cephede savaşa girmek için bekleyen askerler.
Evet. Hı hı.
Bunlar bu siperlerdeki durumu dürbünlerle gözetliyorlar ya. Görmüşler, eyvah demişler, siperler elden gitti, arkadaşlarımız esir alınıyor. Komutanlara demişler ki savaşa girelim. Bakın burada dikkat edin, tarihte savaşa girmek için komutanlarına isyan eden bölükler görülmüştür burada.
Hı hı.
Tarihte hiçbir milletin tarihinde bu yoktur.
Hı hı.
Ve komutanlarına bunları ısrar ediyorlar. Komutanları biz ihtiyat birliğiyiz. Tümen komutanından yazılı emir gelmedikçe savaşa giremeyiz diye.
Hı hı.
Bunun üzerine bir tabur komutanı olan binbaşı Lütfü Bey diye birisi koynundaki Kur'an-ı Kerim'i çıkarıyor, bölüklerin önüne geçiyor, şöyle bir nara atıyor. Yetiş ya Muhammed, kitabın gidiyor diye bir nara atıyor.
Allahu Ekber.
Süleyman Şakir bundan sonrasını hatıratında, raporlarında Kolordu komutanına şöyle sunuyor.
Hı hı.
Diyor ki beş altı bölükten biri mada, yani biri dışında, komutanlar beş bölüğün önüne geçemediler.
Hı hı.
Askerler Allah Allah ve tekbir nidalarıyla altı yüz metre yolu on beş dakikada kat ettiler.
Hı. Hı hı.
Siperlere daldılar ve yaptıkları süngü hücumunda düşmanı tard etmeyi başardılar. Ve böylece ikinci kere bizlere zaferini kazandık diyor. Ama ne oldu biliyor musunuz? Bir Alman generalin, bu ki bu general de değildi o zaman ya, Albert isminde bir Alman subay, Mareşal Fevzi Çakmak'ın altında o kurmay başkanıydı.
Evet.
Yazışmalarda Mareşal Fevzi Çakmak'la tümen komutanı arasındaki yazışmaları hep engellemiş.
Allah Allah.
Engellemiş ve bundan dolayı yanlış haberleşmelerden dolayı on dokuz Temmuz'da, bakın on üç Temmuz'da bir zafer kazanılıyor. on dokuz Temmuz'da Miralay Süleyman Şakir başarısız olduğundan dolayı görevden alınıyor. Böyle olaylar da yaşanmış.
Evet.
Ve burada Yarbay Hasan Bey'in şehit olduğu bu yerde, şu gördüğümüz anıtın olduğu yerde şehit olmuştu. Onu tabii götürmüşler, arka taraftaki şehitliklerden birine gömmüşlerdi.
Evet.
Daha sonra o zaman burada Yarbay Hasan Bey'in yanında teğmen olarak, emir subayı olarak çalışan Adapazarı'ndan Muzaffer Alankuş.
diye birisi. Bunu ben iki sene önce Adapazarlılara anlattım da tanıyorlar, akrabaları çıktı işlerinde.
Oo, evet.
İsmini teyit ettiler, doğruladılar.
Hı hı.
Hatta hanımı da Abalı köyündenmiş. Adapazarı'nın merkeze bağlı Abalı köyü varmış.
Hı hı.
Oradanmış. Bu Muzaffer Alankuş bin dokuz yüz elli altı yılında Gelibolu'ya kolordu komutanı olarak geliyor. Kor generali olarak ve bu anıtı o yaptırıyor. Komutanının şehit olduğu yer kaybolmasın, unutulmasın diye.
Yani şehit olduğu tam o yere yaptırıyor. O zaman evet.
Evet, tam şehit olduğu yer burası.
Tam bu noktada şehit oluyor.
Şehit olduğu yer Ka- ama kabri burası değil.
Evet. Evet, evet, evet.
Cesedi burada değil. Ha, mantıken de düşünün yani cephede siperlerin önüne adam gömülmez yani, değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Evet. Şimdi burada yaşanan...
Tabii, tabii o yaşadığı için, bizzat belki gördüğü için biz siperlerdeydik.
Tabii tabii.
Hemen yanı başımıza siperler. E, işte komutanımız da orada şehit oldu diye buraya yaptırıyor.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi e, burada yaşanan bir olayı anlatayım. Bizim Çanakkale'de bir turizm tanıtma derneğimiz var.
Evet.
Bu Turizm Tanıtma Derneği iki binli yıllarda bir yarışma açmıştı. Bu yarışmada Türkiye'den Çanakkale'ye bakış şeklinde hatıralarınızı yazın, anlatın diye buraya hatıralarla şehit torunlarından katılanlar oldu.
Evet. Hı hı.
Bunlardan ödül kazananlardan bir tanesini anlatıyorum size.
Buyurun.
Onların hepsi bende elimdeki mevcut o kitapta var ama şu anda ismini hatırlayamayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Diyor ki dedem bana her sabah bize kahvaltıda Çanakkale hatıralarını anlatırdı.
Kahvaltıda.
Kahvaltıda.
Evet.
Bir sabah yine şöyle anlatmıştı diyor. Torunu anlatıyor.
Hı hı.
Torunu sağ şu anda hayatta.
Evet. Dedesi de Çanakkale gazisi.
Ve buraya geldi. Şimdi dedesi de Çanakkale gazisi ama rahmetli olmuş.
Evet. Evet.
Ee, buraya geldi Çanakkale'ye.
Hı hı.
Arkadaşlar onları aldılar, gezdirdiler. Dedelerinin savaştığı yerleri gezdirdiler.
Dedelerinin savaştığı yerlerde.
Evet.
Evet.
Bizim alan kılavuzu arkadaşlar onlara bu ikramı da yaptılar.
Hı hı.
Şimdi diyor ki bir sabah kahvaltıda dedem şunu anlatmıştı. Ben Çanakkale'de takım çavuşu olarak siperlerde savaşırken karşı taraftan zenci bir asker çıktı bize doğru koşmaya başladı.
Hı hı.
Bazen yüzü koyun kapanıyor, bir müddet yattıktan sonra kalkıyor, zikzak çizerek yine bize doğru koşmaya başlıyordu.
Tekrar koşuyor. Hı hı.
Niyeti kötüydü.
Hı hı.
Arkadaşlarım birkaç el ateş ettiler ama vuramadılar. Sonra ben ateş ettim ve onu vurdum.
Hı hı.
Cebinden bir Çanakkale hatırası almak için sürünerek çalılıkların arasından yanına kadar gittim. Elimi cebine soktum, bir de çıkardım, baktım ki bir Kur'an-ı Kerim.
Allah Allah.
O zaman torunu dedesine diyor ki İstanbul lehçesiyle bey baba yerine beyba derlermiş o zaman.
Hı hı.
Beyba bak zavallı Müslümanmış, niye vurdun onu? Belki de bizim siperlere kaçıyordu dedim diyor.
Hı hı.
Dedem bana dedi ki hayır yavrum, ben onu vurmasaydım bilmeyerek o bizi vuracaktı.
O bizi vuracak.
Çünkü Müslümanı Müslümana böyle kırdırdılar. Elinde bir el bombası vardı diyor.
Allah Allah.
Müslümanı Müslümana böyle kırdırdılar. İşte o gelen Müslümanları nasıl getirmişler buraya biliyor musunuz? Ben ilk programlarda anlatmıştım. Abdülhamit Beylerbeyi Sarayı'nda göz hapsindeydi.
Evet.
İttihat ve Terakkiciler işin başında.
O zaman iletişim araçları bu kadar yok. Hindistan sömürge ülke. İngilizlerin sömürgesi.
Evet.
Oradan toplamışlar getirmişler. Afrika'daki ülkelerin çoğu Fransız sömürgesi. Fransızlar toplayıp getirmişler ve onlara şöyle demişler.
Senegaller falan da evet.
Halifeyi Almanlar esir aldı.
Onu kurtarmaya gidiyoruz.
Onu kurtarmaya gidiyoruz.
Ya.
Çanakkale'nin Haliloğlu köyünden Halil Koç isminde bir kardeşimiz var. Onun dedesi de Halil Koç idi.
Hı hı.
O ilk gün kanlı sırtta yaralanan gazilerimizden birisi.
Hı hı.
O gazimizin torunu Halil Koç hayatta.
Hı hı.
O şöyle bir şey anlattı bana. doksan iki yılında o zaman diyor Özal'ın davetlisi olarak Kabatepe'ye biz geldik de diyor, orada diyor bir Avustralyalı askerle karşılaştık diyor. Yanında tercüman vardı diyor. Ona sorduk diyor. Niçiniz vardı burada dedik diyor Avustralyalıya. O Avustralyalı asker birkaç dakika ağladı diyor. Gözlerinden yaşlar döküldü. Burnunu çekti ve sonra dedi ki bize diyor, biz buraya gelirken Almanlarla savaşacağız diye geldik diyor. Bizi öyle getirdiler buraya, sizinle savaşacağımızı bilmiyorduk diyor. Bizim Avustralya'da bir işimiz yok ki. Avustralya sıkıştığı zaman Abdülhamid'e geldiler, yardım dilediler.
Evet.
İngilizler bizi istila ediyorlar diye, değil mi?
Evet.
Onlara gemi gönderdi yardım etmeye.
Gemi gönderdi. Evet.
Onlar bize niye düşman olsunlardı?
Evet.
Ama bu İngiliz işte bunu yaptı burada. Burada böyle bir olay yaşandı.
Evet.
Rabbim inşallah bunları hiçbirini boşa çıkarmaz. Bu olaylardan inşallah milletimiz de ibret alır da inşallah bir daha bu olaylar bizim başımıza gelmez inşallah.
İnşallah hocam.
Osman hocamızın o sözü aklıma geliyor sık sık. Ne diyor? Denizin dibinde iki tane balığı kavga ederken görürseniz bilin ki oradan İngilizler geçmiştir.
Hı hı. Değil mi? Maalesef, maalesef.
Maalesef İngilizler geçmiştir. Onların fitne fesatları. Bugün yine aynı senaryo oynanıyor bakın.
Evet.
O zaman getirdiler, burada savaştırdılar.
Hı hı.
Şimdi bizim içimizden kalbimizi, fikrimizi değiştirerek bizi birbirimize düşman ediyorlar.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de çekişmeyin, didişmeyin, bölünmeyin, değil mi? Gücünüz gider diyor ayet-i kerimede Cenab-ı Allah.
Evet.
İşte o gücün zayıfladığı zaman tepene binerler.
Evet.
Düşmanın yaptığı da buydu işte.
Evet.
Buralarda bu şekilde askerlerimizin üzerine Müslümanları da saldılar.
Evet.
Hindistan'dan dört bin civarında Müslüman geldiği anlatılıyor.
Hı hı.
Bu Hindistanlı Müslümanlar burada savaşırlarken ikinci gün ezan sesleri duymaya başladıklarında siperlerde.
Nasıl şaşırıyorlar belki.
O zaman buradaki komutanlar anlamışlar olayı Müslümanlar olduğunu, siperlerde ezan okutmaya başlamışlar.
Hı hı.
Karşı tarafa duyacak şekilde. Bu Hintli askerlerin içerisinden bazıları bizim tarafa kaçmış, iltica etmiş.
Hı hı.
Bunlardan üç tanesini bana İstanbul Tıp Fakültesi'nde şu anda başhekim galiba Recep Güllüoğlu diye bir profesör var, dostumuz diyelim.
Hı hı.
Bunun kayınpederi gazeteciymiş. O araştırmış, üç tanesinin izini bulmuş.
Hocam dedi bunları buradan dedi Girit'e göndermişler. Girit'e gitmişler onlar. Orada biri ölmüş, ikisi gelmiş. Menemen'de camilerde aşırı okuyarak, yardım toplayarak yaşıyorlarmış. Menemen'de izlerini kaybettim demişti. Bir daha da haber alamadık yani. Böyle olaylar da olmuş yani.
Evet.
Bu savaşları maalesef burada aklıma gelmişken onu zikredeyim, sonra unutabilirim.
Hı hı.
Bazı aklı evveller Çanakkale savaşlarını centilmenlik savaşları olarak niteliyorlar.
Hı hı.
Ben buna üzülüyorum. Hem de çok üzülüyorum ve kanıma dokunuyor yani.
Hı hı.
Beni kilometrelerce uzaktan gelip burada namusumu kirletmeye gelen, bayrağımı indirmeye, ezanımı dindirmeye gelen, benim toprağımı çiğnemeye gelen, beni sömürge haline getirmeye gelen bu insanların nesi centilmendir?
Neresi centilmen?
Avustralyalı bir savaş muhabiri Charles Bean isminde, Bean diye yazılıyor, Charles Bean diye okunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu adamın bir kitabı yayınlandı altı yedi sene önce.
Hı hı.
Bu kitabında bir şey geçiyor. Savaşın ikinci günü yaşanmış bir olay. Ertuğrul Koyu'nda orada bir İngiliz mezarlığı var. O mezarlığın üst tarafında çalılık bir arazi var. Şu anda çalılık orası.
Evet.
Orada tahta bir baraka yapmışlar. Savaşın ikinci günü akşam üzeri bizim siperlerden esir aldıkları yirmi iki kişiyi oraya getirmişler. İki tanesi Alman olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Diğerleri bizim soydaşlarımızdan ve onları oraya getirip hapsetmişler tahta bir barakanın içine.
Hı hı.
yirmi dokuzuncu Tümen Komutanı Hunter Weston o akşam üzeri gelmiş, yani ikinci gün oraları işgal ettilerdi.
Evet.
Oraya gelmiş, bunları söylemişler kendisine. Demişler ki Türklerden birkaç esir aldık, burada ne yapalım bunları? Ne yaparsanız yapın demiş.
Hı hı.
Bu ne demektir? Öldürün demektir yani.
Öldürün demek.
Ona ne anlarsa öyle yapacak artık komutanlar. Ve gemiye binip de karadan ayrıldıktan sonra o askerlerimizin üzerine benzin dökerek diri diri yakmışlar. O zaman bu yanan insanların kokuları Anadolu yakasından duyulmuş oralardan kokular. Bunu neden yaptınız diye sorduklarında verdikleri cevap şu: Türkleri cesur diyorlar, bakalım korkacak mı diye yaptık demişler. Bunu yapanlar. Charles Bean şu notu düşmüş kitabına. Türklere bunu da yaptık, İngiliz olmaktan utanıyorum diyor. Ama bugünkü İngilizlerde utanma da yok, merhamet de yok, bir şey yok yani.
Maalesef.
Maalesef bu da yok yani.
Maalesef.
Bu katliamları burada yaptılar yani. Hatta başka bir siperde yaşanan bir olay, ilk hardal gazı burada Çanakkale'de kullanıldı. Zığındere'de ve Kuzey cephesindeki Kanlı Sırt, Kırmızı Sırt, Merkez Tepe'de hardal gazı da kullanıldı. Bu hardal gazı kullanıldığında zehirlenerek ölen askerleri gören gazeteciler haber ediyorlar da Churchill'e soruyorlar, bunu ne yaptın, bu bir insanlık suçudur dediklerinde o Churchill denen canavar şöyle diyor: onlar insan mı ki?
Hı hı.
Onlar Müslümandır ama insan değildir. Ben insanlara kullanmadım o gazı diyor.
Evet.
Hayvanlara kullandım diyor yani. Yani başkalarına bakış açısını gösteren bir olay.
Bizim burada bu olaylarda gençlerimize, milletimize, evlatlarımıza, bu millete anlatacağımız şu, şunu iyi anlasınlar. Bugün yeryüzünde nerede savaş var? İngiliz oyunu var orada, İngilizler var. Nerede savaş var? Çanakkale'deki olan savaşçı ülkeler var karşımızda yine.
Evet.
Aynı ırk var. E bugün Amerika var. Amerika'dakiler kim? İspanya'dan, İngiltere'den kaçan kürek mahkumları. Gittiler orada bir devlet kurdular. Oradaki kabileleri yok ettiler ve orada silah gücüyle oraya hakim oldular. Hala dünyaya silah gücüyle hakim olmaya çalışıyorlar yani. Bugün aynı kişiler var karşımızda.
Evet.
Ama o zaman topuyla tüfeğiyle geldiler buraya. Sessiz sedasız sonra kaçıp gittiler. Nasıl kaçıp gittiklerini de anlatacağım en sonunda.
Kaçıp gittiklerinde centilmenlik savaşı diyorlar ama eğer kazansalardı kahramanlık savaşı olarak belki nasıl da değiştireceklerdi.
Eh, eh, eh. Kazansalardı bugün dünyanın dünyanın e, çehresi değişik olurdu yani.
Değişik olurdu. Allah korusun.
Birinci Dünya Savaşı uzadı gitti.
Evet.
Ama <laughs> size burada bir hatıra da anlatayım.
Buyurun.
Baştan bana bir gazeteci bunu söyledi. Baştan ben bir bozuldum yani, açıkça söyleyeyim falan.
Hı hı.
Sonra da düşündüm, adam haklı.
Hı hı.
Bana dedi ki dünyanın başına komünizmi bela eden Seyit Onbaşı'dır dedi.
Hı hı.
Nasıl olur dedim ya, olur mu öyle şey? Evet dedi, bak hocam dedi, adam gazeteciymiş.
Hı hı.
Bak hocam sana bir şey söyleyeyim dedi. Seyit Onbaşı onların denizden geçmesini engelledi dedi.
Hı hı.
Boğazı geçemeyince karayı hiç geçemediler dedi.
Hı hı.
Böylece Birinci Dünya Savaşı uzadı. Rusya'da Bolşevik ihtilali oldu. Komünizm dünyanın başına bela oldu.
Evet.
Onlar bizi yenseler de Rusya'da ihtilal olmayacaktı. Komünizm bela olmayacaktı. Ama biz sömürge olacaktık dedi.
Allah Allah.
Yani olayı böyle izah etti bana bir gazeteci.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Yine geldik bu programımızın sonuna. İnşallah kaldığımız yerden bir sonraki programlarda devam edeceğiz. Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, Çanakkale'de Adım Adım Çanakkale Destanı isimli bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmeyi umut ediyoruz efendim. Bizler de aynı şekilde sabırsızca bir sonraki programı bekliyoruz. O programda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşçakalınız.